Kardeşlerim ne zamandır video gelmiyor. Şimdi dediniz bu çocuk işte sikine göre video atıyor falan filan. Öyle bir şey yok. Ee, niye video yok kardeş? Onunla bir açıklamasını yapalım. İnternetim çok yavaş arkadaşlar. Ee, upload'ım sıfır altmış mı sıfır yetmiş mi öyle geziyor. sıfır seksen arası gidiyor. Poh gibi bir internet şu anda, hiçbir şey yapamıyorum. Kardeşlerim selamünaleyküm. C S G O Fest'i bilen bilir, sektörde en eski sitelerden biridir. Sitede çok fazla mod var. E-spor bahisleri olsun, bir sürü özellik var. Para çekme özelliği çok basit. Kardeşlerim için çok güzel hediyeler de var. Ee, yorumdaki sabitlediğim linkten benim adıma girip istediğinizi yapabilirsiniz. Baba görüşürüz, Allah'a emanetsiniz. Enes hoş geldin bu arada kardeş.
Bir senedir oynamıyorum la bunu.
Enes hoş geldin kardeş.
Eyvallah başladı.
Nasılsın kardeş?
İyi.
İyisin değil mi? Yepyeni bir C S videosuna hoş geldin kardeş. Evet Enes sendeyiz kardeş. Eski günler, eski hayat. Biz nasıl C S oynuyorduk zamanında. Bize göster onları kardeş. Hadi beyler izleyin.
Kardeş biraz alışmam lazım ya.
Bu arada eğer Valorant videosu istiyorsanız aşağıya açıklama yazın.
Dur lan şov altmış mı?
Ee, açıklama diyorum ya, yoruma. Deyin ki abi seni bacını sikem ben, o nasıl bir vuruş ya.
Hala bu kadar da olmaz la.
Sen niye baitledin kardeş?
Beş mi?
Aha gördün kardeş. One tap. Bir tane elektrik. Bu Valorant isterseniz yorumlara yazın abi, Valo gelsin falan filan. Başka oyun, korku oyunu, ondan sonra Outlast mıdır nedir ne poh. Onları isterseniz yazın, korku oyunu da oynarım. Kardeş bana öyle yalandan öyle bana pik atmayacaksın. Nice flash. Enes bıçakla.
Hala dur hala.
Bıçakladın, onun tekim var. Helal. Gördünüz mü kardeş? Şimdi size bir vuruş daha göstereceğim. Bu vuruşu kimseye göstermeyin, tamam mı gençler?
Neydi, dikkat et işte.
Hadi. Lan oğlum bilmişsiniz işte ha. İpi.
Bilmediler deveden büyük fil var.
Oyna ki ben de şey yapayım.
Dibimize dibimize.
Herkesin kafasına göre ya emmi. Azdan az, çoktan çok gider.
Sağına eğim koy geri.
Orospu çocuğuna bak hele ya. Lan oğlum ne piçsiniz ya.
Neyse iyi aldık oğlum ki adamlar savunma map'inde bir bok yapamadı. dört alıverdi.
He la vallahi iyi iyi, güzel güzel.
yetmiş var sana. Helal.
İkisi de mi?
Aynen o da orada.
Hadi oğlum hayırdır amına koyayım.
Helal. yüz ping pike.
Tabi oğlum. Ayık olun ha.
Oğlum. Vur la şunu. Süren var, şeyim var. Aha. Bence gösterme bak. Oğlum bir sürü süre var.
Hala elli beş vurdum, sen vuramadın mı onu?
Süre on saniye kalmış. Vuramadım, kendi flash'ıma kör oldum.
Oğlum saniye göremedim.
Ben...
Selamünaleyküm.
Ya oğlum siktir git ya. Oraya da bakmazsın hemen öyle amına koyayım ya. Orospu çocuğuna bak. Ya geçti geçti geçti. Öldü. Demek Raşe mına koduğumun.
Hayırdır ya seni ha?
Enes ikisi de geçti amına koyayım ya. Helal, diğeri de geçti. Gördün. A P var orada. Orada hemen şeyin orada, benim öldüğüm yerde A P var. Fafa. Helal. A P al oğlum solda.
Esçili amına koyarım da ben. yirmi tala.
İkisi de mi?
He.
Ya oğlum nasıl ya?
Nice nice. Oğlum nasıl adamların geçti nasıl şey yapamıyorsun? Geçti galiba diyeyim, adamlar beni kör etti.
Smoke attı oğlum. Smoke attı, flash attılar manyak. Kardeş böyle seksi videolar için like atmayı unutmayın. Hepinizin kardeş gözlerinden öperim. Kendine. Oo süprem oldu baba, gördün mü? Bak süprem ha kardeş. Hadi baba görüşürük.
Ben tar.